Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun konusu 27-28 Haziran'da yapılmış olan Yks sınavı sonuçları ne zaman açıklanacak? Yani üniversite sınavı sonuçları hangi tarihte belli olacak ile ilgili olacak. Öncelikle sınav sonuçları aldığımız bilgilere ve çıkan haberlere bakacak olursak 28 Temmuz 2020 tarihinde açıklanması muhtemel gözüküyor. Bu tarih ÖSYM'nin duyuru ve güncellemelerine göre daha erkene alınabilir, daha sonraki bir süre de olabilir. Bunu öğrenmek için sürekli takipte kalmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü Yks sonuçları, üniversite sonuçları açıklandıktan sonra kısa bir süre sonra tercihlerin başlaması bekleniyor arkadaşlar. Bu süre yine duruma göre uzayabilir, azalabilir. Sonuçların açıklanması ile ilgili değişikliklerden ve güncellemelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz ve zil butonuna da basarsanız bildirimleri alırsınız. Bu konular hakkında sürekli videolar yayınlıyor olacağız arkadaşlar. Şu an için 28 Temmuz 2020 gözüküyor sonuç tarihi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.